Aa, Cüneyt.
Abla? Niye bu kadar şaşırdın? Ne yani şimdi ben ablama gelemez miyim?
Aman saçmalama, geç içeri.
Feride nerede?
Hoş geldin.
Feride? Özledim seni. Kimseye haber vermeden çekip gitmişsin. Onca şey oldu, bir konuşamadık. Abla nereden çıktı şimdi bu temizlik?
Benim eve gelen yardımcım işi bıraktı da o yüzden iş başa düştü.
Abla, ben Feride'yi biraz kaçırsam?
Yok Cüneyt. Çıkamam ben dışarı.
İyi de iş bitmiş gibi duruyor.
Hayır, daha bitmedi.
Bitmedi. Daha odalara geçmedik bile. Ama Ferideciğim sen çıkmak istiyorsan çık, ben hallederim.
Olur mu Yıldız abla, seni yalnız bırakmam.
Tamam. Nasıl istersen. O zaman biz de kahveleri burada içeriz. Ablacığım, bir kahve ısmarlamayacak mısın kardeşine?
Ay tamam, ben hemen yapıyorum.
Gel. Neyin var senin? Annem babamla konuşacak diye çekindiğin için geldin değil mi buraya?
Yo. Yıldız abla için geldim işte.
Feride, korkma. Her şey çok güzel olacak. Babam seni seviyor biliyorum. Sorun çıkmayacak.
Açık vermekten çok korkuyorum. Şu senin tasarımcıyla akşam bir toplantı ayarla bana. Neyi nasıl yapacağımızın üstünden geçelim.
Ararım birazdan.
Evet.
Depodaki kumaşları sormuşsunuz hanımefendi. Örnekler bunlar. Hayırlı olsun bu arada, aramıza hoş geldiniz.
Kim bu gerizekalı? Sabah da Feride ile telefonda konuşuyordu.
Depoda çalışıyor. Feride'nin liseden arkadaşı. Feride istedi, Cüneyt Bey de işe aldı.
Kolay gelsin.
Buyurun Cüneyt Bey.
İlk günden biraz fazla olacak ama bu tasarımlar hakkında yeni birkaç fikrim var.
Memnuniyetle.
Ben çıkayım o zaman, siz rahat rahat çalışın. Ferman enişte gelmeden şu dükkanları dolaşayım ben, biliyorsun. Boş bıraktığımı duyarsa kızar. <laughs> Hadi görüşürüz.
İstediğiniz dosya Eylül Hanım.
Teşekkürler.
Nergis, babama işimin uzun süreceğini söyler misin? Beni beklemesin.
Tabii söylerim.
Nergis? İyi misin sen?
İyiyim.
Annenin sağlığı da iyi. Yaramaz bir şey de yok.
Evet. Oldukça iyi. İlaçları iyi geldi.
Güzel. Ama yine de bir şey var bak sende. Bak sen böyle olunca olmuyor. Eğer bir sorun varsa söyle, hemen halledelim.
Sağ olun Cüneyt Bey. Çok teşekkür ederim. Ben babanıza işinizin uzayacağını söyleyeceğim. Şu dosyaları bırakayım.
Tamam. Bak burada biraz uçmuşsun.
Evet, uyumamış, haklısınız. Düzeltiriz.
Seninle çalışmak keyifli olacak. Eleştiriye açık, anlayışlı bir tasarımcı bulmak zordur.
Sizin deneyimlerinizi önemsiyorum. Bu durumda eleştirilerinize açık olmamak aptallık olur.
Teşekkürler.
Efendim.
Bir tanem. Bitti mi işin? Gelip alayım seni.
Ben evdeyim Cüneyt. Zühre anneyle geldim.
Yani birlikte dönecektik. Ben alacaktım seni. Baş başa kalamadık dünden beri.
Biliyorum.
Neyse. Sen hala gerginsin. Ben de eve döneyim o zaman. Orada görüşürüz. Öpüyorum seni.
Ben de.
Bugünlük bu kadar yeter. Bana müsaade.
Ama daha yeni başladık. 2 saat daha baksak hepsinin üstünden geçeceğiz.
Hem yetenekli hem eleştirilere açık hem de çalışkan. Harika özellikler. Ama işten daha önemli şeyler var hayatta. Bunu sakın unutma, sonra pişman olursun. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.